Evet, hemen merhabalar diyelim. Pera Palas ikinci sezonuyla izleyicilerin karşısında olacak. İlk öncelikle neler söyleyeceksiniz? İkinci sezonun çekimleri sizin için nasıl geçti?
Yani bu dizinin her şeyi, her anı, her adımı büyülü benim için. İkinci sezon da öyleydi. Yeni ve çok sevdiğimiz oyuncu arkadaşlarımız da katıldı bize. Şahaneydi her şey.
İlk sezondan başlayalım efendim. Özellikle son sahne çok konuşulmuştu. O Atatürk buluşması. Neler söyleyeceksiniz o sahne için?
Yani izleyen herkes için olduğu gibi benim için de çok çok duygusal bir sahneydi o. Söyleyecek bir şey yok. Siz de izlediniz bence de. Şahane.
İkinci sezonda bizi neler bekliyor efendim? Birazcık tiyoları da alalım aslında. Biz birazcık öğrendik ama 1941'den itibaren başlayacak. Nasıl gelişecek?
1941'den açılıyoruz, evet. Esra'nın annesini arayışı bir esas hikaye gibi görünse de aslında bir işte kadın hakları, kadın özgürlükleriyle ilgili de bir dert dava var ikinci sezonda. Yani birin çok üstüne koyduğumuz bir sezon olmuş. Biz de böyle izledikten sonra böyle gururdan, mutluluktan ne yapacağımızı şaşırdık. Bakalım siz ne düşüneceksiniz? Bekliyoruz.
Sürprizli bir sezon başlıyor Selahattin Bey. Siz neler söyleyeceksiniz efendim ikinci sezon?
Sürprizleri var ama Hazal'ın dediği gibi aramıza yeni katılan oyuncular, birinci sezonda oyuncularımız için de aynı şeydi ama bu oyuncularımızla beraber iş biraz daha da çok daha keyifli bir hale de gelmiş. Yani üzerine koymamızı sağlamış yeni gelen arkadaşlarımız. Ve hikaye içinde kendi sürprizleri olan yine macera dolu, eğlence dolu, gizem dolu bir sezon seyirci bekliyor.
Efendim aşkı soralım. İlk sezonda o aşk çok konuşulmuştu ama 1941'de de tekrardan bu aşk devam edecek mi aslında?
Evet. O aşk zamansız bir aşk. O aşk devam edecek.
Tülin Hanım, o zaman sizden de devam edelim. Bu sezon efendim ikinci sezonda varsınız. Neler söyleyeceksiniz?
Neler?
Tamam.
Kopya mı çekiyorsun sen orada?
<laughs> İkinci sezona dahil oldunuz efendim. Neler söyleyeceksiniz? İlk sezondan da mutlaka takip etmişsinizdir ama sizin için ikinci sezon nasıl başlıyor ve ekip arkadaşlarınızla olan uyumu da soralım.
Yani harika bir diziye girdiğimi bilerek başladım. Bu çok rahatlatıcı bir şey. Gerçekten çok neşeli bir macera, hem derdi olan hem de neşesi olan bir macera bıraktılar. Biz de o hikayenin içine dahil olduk. Dolayısıyla biraz daha konforlu bir başlangıç. Herhangi bir diziye başlamaktan, sıfırdan başlamaktan çok daha konforlu bir başlangıç benim için. Harikalardı. Biz de elimizden geldiği kadar onlara güç vermeye ve enerjilerini...
Nasıl bir karakterde göreceğiz efendim sizi aslında?
Ben Lili'yi oynuyorum. Lili bir şarkıcı, Macar asıllı, gene buralarda yaşamış, buralarda şarkı söylemiş, buralarda müzik yapmış bir Macar asıllı bir müzisyen.
Efendim müdürüm size soralım. Anahtarlar ne oldu? <laughs> Geçen sezondan o anahtarları çok gördük ama bu sezonda da var mı sürprizler?
Var var.
Biraz daha mikrofonları alırsak sizi çok sevineceğiz.
Tabii. Şöyle gideyim. Ya bu sezonda anahtar peşinde koşma işimiz devam edecek. Biraz benden uzak kalacaklar ama sonra onlara kavuşacağım.
<laughs> Sonrasında diyorsunuz ilerleyen zamanlarda tekrardan bir sürprizler olacak galiba.
Evet. Evet. Olacak, mutlaka olacak.
Ya sürprizin olmadığı bir an yok dizide.
Gerçekten öyle.
Ona söz verebiliriz yani.
Murat Bey size de soralım efendim. Siz de diziye yeni dahil olanlardansınız aslında. Neler söyleyeceksiniz? İlk sezonla ikinci sezonda aslında birazcık kıyaslarsak sizin adınıza nasıl geçecek? Yani ilk sezonda yeni sezon dahil oldunuz ama ilk sezonu biliyoruz, hepimiz biliyoruz daha doğrusu. Performanslar, dizinin gidişatı olsun. Bu sezonla nasıl kıyaslayacaksınız?
Ya ben okuduğum şeyi çok sevdim. Ya demin de söyledim ya, bir saatte 4 bölümü bitirdim yani. Oynadığım şey de benim için çok keyifliydi oynaması. Katkısı da oldu. Yani birinci sezon zaten gerçekten güzeldi. Çok tatlıydı. Bizimki de biz bir iki numara yaptık. <laughs>
O numaralardan bahsedelim. Aslında karakter nasıl bir karakterle sizi göreceğiz?
O kadar anlatamaz ki.
O kadar anlatamam ki gerçekten.
Yani asla anlatamaz.
Yani evet, rolümün adı spoiler gibi bir şey şu an. Bugün onu fark ettim. Yani hiçbir şey söyleyemiyorum. Ama biraz daha karşı taraftayım. Yanlarında değilim. Onun mücadelesi, onun karmaşası. Biraz zaaflar, düşkünlükler. Öyle birini oynuyorum.
Hazal Hanım dedi ki o kadar anlatamaz dedi ama neden acaba? En kilit rol sizde mi bu sene acaba? Anlatılmadığına göre.
Olabilir, evet. Bu böyleyse böyle diyebiliriz.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. <laughs> Şimdi anladım ki.
Efendim siz neler söyleyeceksiniz? Siz de diziye yeni dahil oldunuz. Biraz daha mikrofonları alırsak size.
Teşekkür ederim. Ben de çok mutluyum bu ekibe dahil olduğum için. Biz yeni dahil olan oyuncular hepimiz çok güzel bir setle karşılaştık, güzel bir ekiple karşılaştık. Çok mutluyuz. Karakterimi de çok seviyorum. Tüm diziyi de, tüm arkadaşlarımı da çok seviyorum. İyi ki yaptık bu işi.
Efendim 1941 olunca dönemi de yansıtmak çok önemli oluyor. Özellikle kıyafetleri sormak istiyoruz. O 1941 ve şimdi kıyasladığımız zaman nasıl oldu sizin adınıza? Yani beğendiğiniz, hoşlandığınız taraflarda oldu mu kıyafetlerde özellikle?
Tabii canım.
Hı hı.
Çok rahat. Yani 1919'un aksine <laughs> çok rahat ettiğimiz, çok da içinde iyi hissettiğimiz şeyler giydik.
<laughs> Evet. Hı hı.
Yani gerçekten izlemeniz için sabırsızlanıyoruz şu an.
Hı hı.
Evet, çevrene de bu arada teşekkür ederim.
Evet.
Evet.
Müthiş kostümler için.
Çevrem.
Hepsi
Evet, burada.
O zaman Hazal Hanım şuradan devam etmek istiyorum. Sizi harika gördük. Saçlar değişmiş, kilo verilmiş.
Aa ne tatlısınız ya. Teşekkür ederim.
Ama öyle gözüküyorsunuz efendim.
Çok sağ olun.
Bunun sırrı nedir? Onu da soralım efendim. Çok zayıflamış gördük sizi çünkü.
İki çocuk peşinden bütün yaz koşarsanız hep birlikte siz de emin olun göreceksiniz ki. <laughs> Yani ne bileyim.
İyi beslendim. Sevmiyorum ya ben bu konularda konuşmayı.
Evet.
Anla beni.
Anlıyorum. O zaman yazda sizin adınıza iyi de geçti aslında, bir Gülşen sahnesi var bir de çok konuşuldu.
<laughs> Evet.
Neler söyleyeceksiniz o gün için?
Gülşen için ya ben zaten çok hayran olduğum birisi. Çok hayran olduğum bir karakter ve şarkıcı. Böyle canlı canlı dibinden izleyince işte fenalık geçirdim. Rezil olmamaya çalıştım. Tuhaf tuhaf hareketlerle. Davranış bozukluklarıma engel olmaya özen gösterdim. Gösteremediğimi de biliyorum aslında ama denedim en azından. Şahaneydi.
Bu arada magazin çalıştı. Ben izlemedim o videoları ve şu anda çok merak ediyorum.
Değil mi?
Ne yaptın?
<laughs> Ya oh be, o çok sevindim. Çok sevindim şu an.
Yorumda yapamıyorlar. O yüzden sevindiniz galiba efendim.
Şükürler olsun ki evet.
Saçlar da değişti efendim. Bu saçları neden değiştirdik? Sadece bu proje için mi?
Daraldım.
Direkt net.
Çok sıkıldım.
Hı hı.
Evet. Tamamen buhran.
Buhran.
Tabii. Bir buhran, aa yeter be bu saçlar falan dediğim bir anın sonucu bu.
Hı hı.
Çok da mutluyum, iyi oldu.
Şimdi buhran deyince de efendim hemen yanlış anlaşılmalar da olmasın. Biliyorsunuz ki.
Ama siz de doğru yazın, yanlış anlaşılmasın. Hani evet hani yani sıkıldım uzun saçtan, nasıl olurum falan dedim, hallettim yani.
Evet, o yüzden de ilk ağızdan öğrenelim istiyoruz zaten.
Bu. <laughs>
Selahattin Bey, size de soralım efendim. Tatil sizin adınıza da ailece geçti. Güzel bir tatil.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Tatil iyi geçti ama yeni dönemde de bildiğimiz kadarıyla televizyonda olmayacaksınız. Gene dijitalde olacaksınız. Televizyonu tercih etmemenizin nedeni nedir diye de soralım.
İşte aileye vakit ayıramıyorum.
Hı hı.
O anlamda da yazın iyi geçti. Sanırım kızım 4 aylıkken çalışmaya başladım. Neredeyse 2 yaşındayken iş bitti gibi oldu.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla hiçbir şey anlayamadım, yaşayamadım. O yüzden biraz aile ve iş dengesini kurabilmek için böyle bir tercih var. Hatta inşallah olursa da bir tiyatro oyunu yapmak, biraz daha mesleği ve aile hayatını dengeli yaşamak istiyorum.
Bu sezon net olarak o zaman televizyonda göremeyeceğiz diyebileceğiz mi efendim?
Ya, sanırım öyle, sanırım öyle. Evet.
Biliyorsunuz ki bir yakışıklı tartışması da var efendim. Herkesle kıyaslanıyorsunuz ama genç kızların en büyük gözdesi de sizsiniz. Siz neler söyleyeceksiniz bu durumda?
İlk defa senden duyuyorum.
<laughs>
Hadi bakalım.
Bunu ilk defa senden duyuyorum.
Efendim, sosyal medyayı takip eder misiniz?
Tabii ki yani ediyorum.
O zaman yakışıklı anketlerine bir baksanız iyi olur efendim.
Gerçekten mi?
Gerçekten her ankette birinci siz çıkıyorsunuz.
Ya yok artık.
Ciddi söylüyorum bu arada, şaka yapmıyorum.
Mükemmel. Doğrudur.
<laughs>
Oy verenlere katılıyorum.
Birazcık utandırdık galiba Selahattin Bey ama.
Evet.
Biraz daha böyle devam etseniz de ben çok eğlenirim. <laughs>
Hazal Hanım, peki siz neler sormak isterdiniz? Devam edin dediniz ama sizin aklınızda da takılan bir soru var mı? Selahattin Bey'de merak ettiğiniz bir konu var mı?
Benim mi?
Evet.
Benim niye olsun canım, siz onu daha fazla rahatsız edin de biraz daha kızarsın. Yani hoşuma gitti o. Utanması ondandır.
<laughs> O zaman Hazal Hanım, size döneceğim tekrardan. Sizin de bildiğimiz kadarıyla bu sezon televizyonda olmayacaksınız, dijital platformda olacaksınız.
Evet.
Sizin tercihiniz neden televizyondan yana olmadı, dijitalde olmaktan?
Dijitalde olmak istiyorsunuz?
Yani ben çok seviyorum aslında televizyona iş yapmayı. Ama yani beni o kadar çok heyecanlandıracak bir şey okudu. O da alıcı bulmadım. <laughs> Öyle olunca ulusala çıkamamış bulundum. Ama öyle bir karşı değilim yani.
Alıcı bulmadı derken efendim?
Yani bir kanal satın almadı. Üzüldük hep birlikte. Böyle ne ama diye. Biraz daha kendilerince garanti işler seçmeye çalışıyorlar ama o garantinin ne olduğunu hiçbirimiz aslında tam olarak bilmiyoruz. Ben daha çok böyle yeni bir dili olan ilk defa anlatılan bir hikaye yok ama en azından televizyonlarda ilk defa izlediğimiz bir işte yer alma derdindeyim. O derdim karşılanmayınca da yapmıyorum.
Selahattin Bey'in dediği gibi aslında dijital efendim aileye biraz daha çok vakit ayırmak için tercih edildiği için mi dijitale de yoğunlaşıyorsunuz?
O da var.
Hı hı.
Ya özür dilerim. Orada da yoğun çalışıyorsun ama en azından 3-3,5 ay gibi bir sürede çalışıyorsun.
Evet.
Evet.
Öbür türlü dediğim gibi başka şeyleri de var ama en azından kısa bir süre sonra yoksun, sonra tekrar evdesin gibi bir şey var, durum var.
Başının sonunu biliyorsun.
Var mı arkadaşlar başka soru?
Efendim 21. yüzyılda böylesine mutlu bir günde bu konuyu açmak istemezdim ama Türkiye Narin'i konuşuyor.
Evet.
Yani neler söyleyeceğimi bilmiyorum ama sizin de söyleyecek birer cümleniz var mı efendim bu konuyla ilgili?
Söyleyecek çok şey var. Ama buraya adım adım gelindi. Bu kaybettiğimiz ilk çocuğumuz değil. İlkinde adalet sağlanmış olsaydı bugün bu noktaya geleceğimizi de düşünmüyorum ben. Adil cezalarla bir Narin'i daha kaybetmemeyi diliyorum, umuyorum. İnsanların susmadığı, konuştuğu, bırakın bir köyü bir ülke diliyorum. Bu kadar söyleyeceklerim. Çok üzgünüm.
Tamam mıyız? Çok teşekkür ederiz efendim. İyi sezonlar dileriz. Çok sağ olun.
Bir detay alacağız. Bir masaya alırsanız.
Evet, bir detay alacağız.
Çok kısa bir kamera detayı alacağız.
Evet.
Masaya alalım beyler.
Bir görüntü alacağız.
Oğlum Yasin alsana.